Herkese merhaba. Epey zamandır böyle bir değişim videosu yapmıyorduk. Şimdi bugün bir değişim videosuyla karşınızdayız. En çok merak edilen konulardan birisi olan kaş kaldırma, e, Maxxlift ve e, yüzün diğer bölgelerine Maxxlift uygulamasıyla alakalı bir video olacak. E, kime yapacağız? Nefise Hanım'a yapacağız. Nefise Hanım'ın kaşları biraz düşük gördüğünüz gibi. E, göz kapaklarında da biraz e, düşük düşüklük var. Bu kaşların biraz daha ideal seviyeye kaldırılmasıyla birlikte buradaki düşüklüğü de hafifleyecek. E, o yüzden bu bölgeye kaş kaldırma için Maxxlift uygulaması yapacağız. E, ve dikkat ederseniz sağ ile sol arasında biraz farklılık var. Burası biraz daha düşük. Yüzün bu tarafı her şeyle biraz daha düşük bu kısım. Bu taraf her şeyle biraz daha iyi. Bu kaşı da daha kalkık, kapağı da daha iyi. Onu biraz daha dengelemeye çalışacağız ama kemik yapıyla alakalı bir durum olduğu için E, tam bir simetri maalesef olmuyor. Yani ameliyat dahi olunsa sağ ve sol tam olarak simetrik olmuyor. Çünkü burada e, gözün seviyesi de e, önemli. Bu göz biraz daha aşağıda, bu göz biraz daha yukarıda olduğu için gözün yerleşimini değiştiremeyeceğimiz için e, eskisine göre daha simetrik olmakla birlikte tam bir simetri olmayacak ve kaşları böyle yükselteceğiz Nefise Hanım'ın. E, bir de şu bölgelerdeki düşmesinden rahatsız. E, orası için de yine yüz bölgesi için Maxxlift uygulaması yaparak burayı böyle yukarı doğru kaldıracağız. E, ve yüze daha genç bir ifade vermiş olacağız. İşlem yaklaşık olarak kırk beş dakika falan sürecek. Yavaş yavaş başlayalım. Nefise Hanım'a biz on beş gün önce işlem yaptık. Zaten videonun ilk kısmı o on beş gün önceki, yani on sekiz Ocak'taki haliydi. Şimdi de iki Şubat'tayız. Yani on beş gün sonraki hali. Nefise Hanım'ın kaşları kaldırdık. E, yüzüne de Maxxlift yaptık ama orta yüz bölgesine yönelik değil, böyle çene hattını yukarı doğru kaldırsın diye tek e, ip yaptık. Tek iple Maxxlift yaptık. Gördüğünüz gibi kaşlar kalktı, biraz düşüktü. Ona bağlı olarak göz kapakları biraz daha etliydi. Burada tabii ne soracağınızı biliyorum. Şuradaki çekintiler. Şimdi buradaki çekintileri, yani e, iple kaş kaldırmak için Maxxlift'le ya da ne olursa olsun e, birazcık aşırı düzeltme yapmak lazım. Bu çekintiler birazcık olması lazım ki e, biraz düşüyor. İster istemez kendini birazcık bırakıyor. E, final halinde bir e, gözle görülür güzel bir lifting etkisi kalsın. Şimdi Nefise Hanım'ın hala ufak tefek burada çekintileri var. Onlar tamamen geçecek. Bunu soracağınızı biliyorum. O çekintiler geçecek mi? Buradaki izi geçecek ama böyle yapmazsak, bu şekilde olmazsa e, anlık olarak bir kalkış olur. Birkaç gün içerisinde hiçbir şey kalmaz. Hatta ve hatta ben hep şey diyorum, bu Basit iplerle böyle buradan çıkartıp e, tekli iplerle yapılan kaş kaldırmalar var. Diyorum ki e, hapşurunca düşer. Hapşurduğunuzda düşecek. Yani boşu boşuna hiç onları yaptırmanıza gerek yok. Ama Maxxlift yöntemi ile ya da hani güçlü herhangi bir ip yöntemiyle e, böyle bir sonuç vermek istiyorsanız birazcık aşırı kalkış olacak. Şimdi bir saniye bekleteceğim sizi. Şöyle Nefise Hanım nasıldı? Zaten videonun en sonunda da before after da koyacağız. Şöyle ben iPad'den buldum. Şöyle yapalım. Bakın gördüğünüz gibi ne kadar yorgun, göz kapakları, kaş uçları düşük, yorgun bir ifade var. Burada bakın kaş uçları kalktığı için göz kapakları da rahatladı ve yüzün genelinde bir lifting var. Yani işte bu on beşinci günde böyle. Bir on beş gün sonra şuralarda tamamen geçmiş olacak ve dışarıdan bakıldığında hiçbir şey anlaşılmayacak. Ee, ama etkisi yıllar boyu devam edecek. İşte böyle bir işlem. Ee, şimdi videonun sonunda before after'ı direkt fotoğraf olarak da koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, bu videoda bizden bu kadar, daha ne olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
For old time's sake.